Mukadder, gözyaşları içinde bir çarşafı açar. İçindeki korku, pişmanlık ve beklentiyle açtığı çarşafın altından Metin'in cansız bedeni çıkmasını beklerken onun yaşadığını öğrenmesiyle şoke olur. Metin, Sıla sayesinde hayatta kalmayı başarmıştır. Ancak artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Sıla ve Metin, sessizce ama sağlam adımlarla intikam planlarını işlemeye başlar. Bu ikili, geçmişte ne yaşanırsa yaşansın birbirlerine olan güvenlerini yitirmezler. Mukadder'in oyunlarını ve karanlık sırlarını ortaya dökmek için birlikte hareket ederler. Bu sırada Mukadder, Sıla'daki garip davranışların izini sürer. Araştırmaları sonunda büyük bir gerçeği öğrenir. Sıla, yıllar önce hayatını karartan metresinin kızıdır. Bu bilgiyle birlikte parçalar birleşir. Metin'i kaçıranın Sıla olduğunu anlar. Artık sadece düşman değil, ölümcül bir tehdittirler. Tehlike çanları çalarken başka bir yerde yumuşak ama etkileyici bir sahne yaşanır. Cihan ve Hançer, bebeklerinin kalp atışlarını birlikte dinlerler. İçlerinden biri konuşmasa da kalpleri aynı dili konuşur. Bu an aralarındaki duvarlara ilk çatlağı attırır.